Herkese selam millet. İlk parttan herkese selam. Bugün sizlerle başta gördüğünüz üzere piyango ve sıralamadan kaç SC kazandım diye video çekiyorum arkadaşlar. Video konuma geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoma like atmayı, yorumlara düşüncenizi belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle yavaştan sandıklarımı toplayıp ortaya gitmek istiyorum. Ondan sonra yavaştan konuma geçeceğim. Bu arada arkadaşlar CVI Plus aldım. Bir hayırlı olsun alırım arkadaşlar. Skin pelerini falan aldım. Ah, oradan bir kartopu geldi bana. Her şeyi aldım arkadaşlar. Hesap fakir usulünden zengin usulü hesaba geçti. Bir hayırlı olsun alırım arkadaşlar bu arada. Şöyle sandıklarımızı açmaya başlayalım. Ortaya gittik ama ortadaki sandıklar açılmış. Kara bela tarafından açılmış arkadaşlar. Kara belasının belası olacak şimdi. Gel buraya. Hayır, olamayacağız. Arkadaş oraya güzel bir şey yaptı. Kapattı orayı. Evet. Gel gel, kaçma gel. Niye herkes kaçıyor benden ya? VS atmak istiyorum ama ben VS. Ben VS atmak istiyorum. Kaçma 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 kaçma. Arkadaşlar yavaştan konuma geçeceğim. Aha, ne oluyor ne oluyor ne oluyor? Ne oluyor lan? Arkadaşlar adam TNT yağmuru yaptı ama kendisi de öldü mü? Kendisi öldü herhalde. Tam göremedim ama. Sen de gel kardeşim. Evet, bu da öldü. Herkese TNT var ya. Neyse arkadaşlar ben yavaştan konuma geçeyim. Tam konuma geçeceğim. Hep adamlar üstüme geliyor. Hep üstüme geliyor arkadaşlar. Konuyu geçemedim. Neyse arkadaşlar ikinci partimize geçeceğiz konuya. Cidden VS atmaktan konumuza da geçemedik. İkinci partta anlatacağız artık. Gel kaçma kaçma. Al bak, illa oynayayım şimdi. Allah'ım insan kaçmaz ya bu kadar. Neyse arkadaşlar ikinci partimize geçelim. Evet arkadaşlar ikinci partımızdan devam ediyoruz. Arkadaşlar birinci partta çok fazla konudan bahsedemedim çünkü hep üstüme adamlar geliyordu, target geliyordu biraz. Bu partta ise arkadaşlar konumdan size bahsedeceğim. Şu sandıklarımı açayım şöyle. Direkt ortaya gideyim. Direkt hemen konuma geçeceğim. Evet, şuradaki sandığı açayım. Evet, bu da öldü. Arkadaşlar yavaştan konuma geçeyim. Ben piyangodan arkadaşlar tam tamına bana şeylerden çıkmadı. Biletlerden çıkmadı ama amortilerden 4000 SC çıktı arkadaşlar. 4000 SC çıktı. Yıllıkta ben geçen yıl dördüncüydüm. Dördüncülükten de 12.000 SC geldi. 12.000 artı 4000 16.000 arkadaşlar.
Yok amına.
Bir de şeyden geldi. Aylıkta birinci olmuştum geçen ay işte. 2100 SC geldi. Toplam hesabımda 18.700 SC vardı arkadaşlar. Ama dediğim gibi VIP falan aldım. 14.500 SC'lerde bir şeyler kaldı bana. Şöyle gideyim.
Gel buraya gel. Tamam, bu arkadaşımız öldü. İşte arkadaşlar 18.500 SC kazandım. Güzel oldu aslında yani. Sıralama kasmak iyiymiş ama ben size bir tavsiyede bulunayım. Ben yıllık kasın çünkü yıllıktan bayağı SC geliyor. Bana 12.000 SC geldi tam tamına. Dördüncülükten. Kasacaksınız yıllık kasın. Şuraya gideyim. Evet, gel buraya Enes ya kardeşim benim. Evet evet evet, bu da sen de öldün. Şuraya gidiyorum. Bu arada bu videoya 200 like bekliyorum. Büyük desteklerinizi bekliyorum. Şöyle gideyim. Şöyle. Sen de gel. Lagger bu herhalde. Bu da öldü. Neyse arkadaşlar, videonun bitiş haline geçelim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Buraya kadar izleyenler yoruma Logitech yazsınlar arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.